Zaman hatırlatması 70'lerin dilinin hatırlandığını, yani Kürt meselesinde gerilim arttıkça yani düne, bir gün öncesine falan dönmüyoruz, birdenbire 10 yıllar atlıyoruz gibi geliyor. Terörist bölücü diline tekrar geri dönüldüğünü görüyoruz. Dediğimiz gibi yani bu her şey, yani bu zamana kadar yaşanan her şey bir kalemde silindi manasında değil ama şunu da altını çizmek lazım. Yani devlet eski devlet değil. Hiç mi iyi bir şey yoktu falan deniliyor. Bu noktaya gelinmesinin birinci etkeni Kürt siyasal mücadelesinin diri bir şekilde durması, fedakarlıkları, ödedikleri bedeller. Bunu unutmamak lazım. Yani birileri iktidara geldi de bunları lütfetti şeklinde algılamamak lazım. O yüzden de herhalde Leyla Hanım da yani bundan sonra zaten asimilasyon eskisi gibi gerçekleşmez diyor. Herhalde o kısmını değil mi vurgulamaya özen gösteriyorsunuz. O açıdan bakıldığında yani bugünleri nasıl değerlendiriyorsunuz gerçekten? Tabii ki eski yöntemlerle değil. Yani eski yöntemler, eski eşik çoktan aşıldı. Ama bugün geldiğimiz nokta size de kaygı veriyor mu? Bizlere verdik ölçüde.
Tabii ki kaygı veriyor. Şimdi her seçim atmosferine girdiğimizde bütün siyasi yapıların dilinin sertleştiğini hepimiz görüyoruz, tanıklık ediyoruz. Aslında Kürt sorunu siyaset malzemesinin ötesinde olmalı. Hani bütün siyasi partiler bu sorumluluğu taşıyarak bu siyasal süreci götürmeliydi. Ama Kürt kartı herkes açısından seçim malzemesi. Başbakan öncelikle gerdi. Gerince doğal olarak Kürtler de gerildi. Şimdi bu gerilim genele yayılmaya başlandı. MHP'nin oylarını kendi bünyesine çekmek için suni bir gerilim yarattı aslında. Başbakanın söylemleri gerildikçe operasyonlar da arttı. Operasyonlar arttıkça PKK'nın silahları susturduğu bir süreçte bölgeye peş peşe cenazeler gelmeye başladı. Bu öldürülen gençlere baktığımızda hepsi AK Parti'nin iktidarından sonra yetişkin hale gelip katılan insanlar. Hepsi 91'li, 90, 89 tarihli doğumlarına baktığımızda hepsi çok genç insanlar. Ve AK Parti'nin birinci, ikinci, üçüncü dönemine denk gelecek katılım göstergelerini görüyoruz. Bu insanlar hayatlarından oldukça, bölge gerildikçe bu gerilim gittikçe toplumun bütün katmanlarına yayıldı. Şimdi gerilimden tamam seçim oylarını arttırmaya yönelik ama insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Yani silahların sustuğu bir ortamda habire genç öldürülüyorsa ve bu gençler bölge insanının birer parçasıysa Siz artık Kürt gerçekliğini kabul ediyorum, ben Kürt realitesini kabul ettim, siyasal çözüm bulacağım, seçimden sonra anayasal süreci başlatacağım. Hiç kimseye anlatamazsınız. Orada insanların içi kan ağlıyor çünkü. Ve bir başbakan, başbakan olmanın getirdiği sorumlulukları taşıyabilmeliydi. Yani, tamam bir partiye sahip ama toplumun genelinin hassasiyetini göz ardı etmemeliydi. Bu gidişata birilerinin dur demesi gerekiyordu. Ve bu konuda medyaya çok büyük rol düştüğünü inancını taşıyorum. Medya kısmen yaptı bunu. Yani Kürt sorunu büyük ve ağır, derin bir sorun. Seçime kurban edilmeyecek kadar ağır. Bunu durdurmazsanız sonucun nereye varacağını hiç kimse kestiremez. Şimdiye kadar 93'ten bu yana Sayın Öcalan'ın özel çabası, ben buna zaman zaman ifade ediyorum, ifade ederken de bir takım yazar dostlarımızın çok uygun olmayan ifadelerle de karşılaştığımı ifade edebilirim. Ama özel çaba sarf etti halklar karşı karşıya gelmemeleri için. Çıkış noktasından itibaren halkların kardeşliğini, halkların birlikteliğini savunarak stratejisini, Birleşik Bağımsız Kürdistan tezini ortaya koyduğu andan itibaren de bunu söylüyordu. Ama Kürtlerin içerisinden de madem ölüyoruz, ölümse ölüm. Böyle bir dalgalanmanın olduğunu fark ettik. Başbakan gerdikçe karşı tarafta geriliyor ve bu gerilim toplumu bir bütün olarak ateş içerisinde bıraktı. Kürt sorunun çözümü basit bir çözüm değil. Bunun farkındayız. Ama Başbakanın da çok yüzeysel yaklaşmaması gerektiği inancını taşıyorum. Arasında bunu görüyorum. Ama bu seçim atmosferinde hiç istenmediğimiz olaylar olursa kim önünü alabilecek? Bu kaygılarla bu süreci tersine çevirme çabası içerisine girdik. Nuray Hanım'ın karamsarlığı, gerçekçilik tarafı çok fazla. Bazı insanlar bardağın yarı tarafı, boş tarafı ya da dolu tarafı diye söz edilir. Ama bölgede baktığımızda gerçekten boş tarafı daha çok görülüyor. Belki Türkiye'de dolu tarafı daha çok görülüyor ama bölgede çok farklı bir atmosfer var. İki farklı psikoloji hakimiyeti var. Türkiye'deki gündemle bölgedeki gündem çok farklı. Geçen gün Şerafettin Bey bir şey söylemiş basın mensubuna. Siz burada keskinleştiniz diyor. Gidin Sayın Devlet Bahçeli'yi getirin. Eğer o da değişmezse ben bir şey söylemiyorum, bir şey demeyeceğim diyor. Hani bölgedeki atmosfer çok farklı. Eğer çözüme dair bir irade varsa bu irade seçime kurban edilmemeli.
Başbakan ayın 1'inde Diyarbakır'a gidecek. 2005 yılında çok umutvari bir çıkışı oldu. O süreçte hepimiz de destekledik. Evet, devlet haksızlık yapmıştır Kürtlere. Kürt sorunu çözülmelidir. Kürt sorunu sadece Kürtlerin sorunu değil, benim sorunumdur çıkışıyla Kürtlerden epey destek de aldı ikinci dönem. Ve AK Parti'nin çıkış noktasına bakıyoruz. Üç mağdur kesime hitap ederek aslında iktidar olduğunu görebiliyoruz. Birincisinde Avrupa Birliği süreciydi. Bütün aydın liberal kesiminin desteğini aldı. Büyük çoğunluğuyla Kürtlerin de desteğini aldı. Türban olayıydı. Türbandan dolayı mağdur olan kesimin desteğini aldı. İşte bu Kürt açılımıdır. Tekrar Kürtlerden destek aldı ama üç kesimi de hayal kırıklığına uğrattığını bugün ifade edebiliriz. Üç kesimi de hayal kırıklığına uğrattı. Birinci dönem küçük çapta iyileştirmeler yaptı. Aslında Ecevit döneminde başlayan süreçlerde Avrupa Birliği kapsamında bir sürü değişiklikli o zaman yapıldı. Ama fiiliyatı, pratiği AK Parti'ye nasip oldu. Ama ikinci dönem iktidarında sadece söylem düzeyinde götürdü. Yani sorunlara köklü çözüm aramaktan çok söylem düzeyinde kamuoyunu oyalamaya, yanıltmaya, Kürtlerin zaman zaman umutlarını büyütmeye ya da umutlarını kırmaya ki son geldiğimiz nokta katılıyorum, umutları hemen hemen yok etme noktasına getirdi. Umuyor ve diliyorum tekrar 1 Haziran'da gittiğinde bu işin seçime kurban edilmeyecek kadar ciddi olduğunu görerek bu sefer samimi, açık ve net seçimden sonra ne yapması gerektiğini halkla paylaşır ve bu halk da bunu görür. O gerilim atmosferinden de arınır.
Evet, Vural Çalışlar.
Ben şimdi konuyu değiştireyim. <coughs> Kadın meselesiyle ilgili bir şey sormak istiyorum. Seninle bir söyleşimizde ben dedim ki Kürt kadınları Kürt erkeklerine göre veya Türkiye çapındaki kadın mücadelesine göre öncü bir rol oynuyorlar ve o hem şeye yansıyor, parlamentoya yansıyor, hem belediye düzeyinde yerel yönetimlere yansıyor, hem de gündelik hayatta baktığımız zaman Kürt kadını gerçekten çok önde ve sen şöyle bir değerlendirme yapmıştın. Dedin ki biz Kürt kadınları okula gitmediğimiz için ve eğitim görmediğimiz için bu kadar daha kararlı davranıyoruz. Bir kere kadın hareketi ne durumda? Çünkü sen özellikle son yıllarda kadın meselesiyle çok ilgili toplantıları falan organize ettin, onları biliyorum. İki, bu seçim atmosferinde kadınlar nasıl bölgede?
Aslında
Evet, Kürt kadındaki dönüşüme son 15 yıllık dönüşüme herkes dikkat ediyor, evet.
İşte onu değerlendirmesi.
bir tek okullarında okumadı değil. Şimdi kadının askerlik yapmama avantajı da olduğu için bu konuda şunu söyleyebiliriz.
Onu da söyle. <laughs>
Yani toplumun en özgür kesimi Kürt kadınıdır diyebilirim. Çünkü resmi ideolojiyle hiç tanışmışlığı yok.
Askerlik yapmamış, okullarında okumamış, resmi kurumsal alanında çalışmamış. O nedenle statüko ile tanışmamış. Çok daha doğal bir yaşam içerisinde, çok daha özgür. Bunu siyasal bilince vurduğumuzda son yıllarda gerçekten Kürt kadınlarında siyasal bir, sosyal bir devrimin yaşandığını rahatlıkla ifade edebilirim. Yani dört duvar arasında kalan kadın, feodalizmin neredeyse hiç insandan saymadığı bir zihinsel ortamdan bugün alanlarda neredeyse gündemi belirleyen bir pozisyona kadar geldi Kürt kadını. Biz geçmiş 70 kuşağı ya da <laughs> 70 sonrası hep devrimi binaların yıkılması ya da sınıfsal olarak bir sınıfın diğer sınıfı ezip iktidardan düşürmesi olarak algılıyoruz. Aslında hayat bize farklı bir şey gösterdi. Öyle değil. Esas önemli olan zihinsel devrimdir ve bu zihinsel devrim bölgede yaşandı. Kürt kadının şahsında diyebilirim ki o süreci halen devam ediyor. Bugün seçimlerde de 9 tane, işte diyelim ki 22 kişi seçilecekse ya da 30 kişi, 9 tane Kürt kadını geçmiş seçimlerde de seçildi. Şimdi de yer verildi ama halen yeterli midir? Değildir. Bizde de feodal zihniyet halen hakim ve bu feodal zihniyetin kadını kabullenmesi tam özlü bir biçimde %100 diyemiyorum. Biçimsel olarak evet kadın olsun ama yanımda bitkisel <laughs> bir hayatı olsun. Yani varlık olarak, düşünsel olarak, duygu dünyası olarak kadın karar mekanizmasında olmasın, görüntüde olsun. Son yıllarda biraz bu da değişti. Şu anda BDP'nin iki tane özellikle o eş başkanlık sürecinde sürekli dönüşümlü olarak bir kadın bir erkek ama halen baktığımızda yasal prosedüre baktığımızda yine erkek genel başkan, kadın yardımcı pozisyonunda. Geçenlerde kadınlara şunu ifade ettim. Neden kadın genel başkan değil de yardımcı pozisyonda? Eş başkanlık sistemi diyoruz ama yasal olarak bu değil. Yasal olarak halen erkek genel başkan ve kadın yardımcı pozisyonda. Tabii bunun değişip dönüşmesi için kadınlar gerçekten güçlü bir mücadele veriyor ve değişecek. Değişmek durumunda. Zaman zaman bunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki adaletin, barışın altyapısı adalettir. Adaletin olmadığı yerde barış olmaz. Bu içte ya da dışta fark etmez. Adil olmak durumunda insanlar.
Ama dışarıdan gözüktüğünde Leyla Hanım hiç öyle ikinci yardımcı gibi gözükmüyor.
Erkek ya da kadın.
BDP'de kadın siyasetçiler çok daha ön planda.
Çok kavgalı, ben ama kavgalara tanık oldum.
<laughs> Bak yani
Defalarca tanık oldum.
kavga demeyelim, mücadele.
Tartışmalara, yani kavga o anlamda diyorum.
Sonuçta mücadele sonucunda o ortaklaşma gerçekleşiyor. Tam istediğimiz düzeyde değil, onu ifade etmek istiyorum.
Ben Ahmet Türk'le bir sohbet sırasında sordum. Aysel Tuğluk vardı. Dedim ki siz mi verdiniz hakları? Aysel Tuğluk dedi ki biz dövüşe dövüşe aldık. Hiç öyle bir şey yok dedi.
Yani alınıyor, evet verilmiyor. Maalesef onu ifade etmek istiyorum. Yani o feodal zihniyet halen bizde de Varlığını sürdürüyor. Sistem de aslında feodal zihniyetin ya da feodalitenin bitmesini istemiyor. Bunun birçok nedeni var. Yani şimdi bir köye tümüne hükmetmesi zor ama bir köyü bir kişiye bağladığı zaman o kişi köylülere hükmetmeyi daha kolay sağlayabiliyor. O nedenle o zihniyet çelişkisi, çatışması halen bizde de sürüyor. Ama kadınlar şu anda diyebilirim ki Türkiye demokrasisinin de en aktif ve en dinamik gücü Kürt hareketi açısından da karar mekanizması açısından da söyleyebilirim. İyi bir noktada.
Evet, anlaşılan önümüzdeki dönemde bir kadın genel başkanı göreceğiz.
Umutluyum.
Yani kağıt üzerinde de kadın olan.
Yani zorlamamız lazım. Evet, ben
Biraz daha çalışsak tamam <laughs> diyor Leyla Hanım.
kesinlikle.
Hayır, burada.